Hayırlı günler hanımlar. Nursel'in El İşleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir iğne oyası modelinin yapılışını göstermeye çalışacağım inşallah. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, videolarımı beğeni atmanızdır arkadaşlar. Abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olup zil bildirimini açarsanız bir sonraki videolarda haberdar olursunuz. İki tane ipimi kullanıyorum. İplerim altın başak arkadaşlar. elli numara ve modelimi yapmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ben buraya sinek kanadımı yapmıştım arkadaşlar. Sinek kanadım bu araya beş tane zürafamı yaptım. Altıncı zürafamın içine sinek kanadımı yapıyorum. Bir tane pırpırımı yaptım. Pırpırımın tepesine sinek kanadımı yapıyorum. Birinci sinek kanadımı yaptım ve ikinci sinek kanadıma geçtim. Bir tane pırpırımı yaptım. Pırpırımın tepesine sinek kanadımı yaptım arkadaşlar. Zürafalarıma geçiyorum. Zürafalarıma iğnemi iki defa doluyorum arkadaşlar. Şu şekilde iğnemi, ipimi iki defa doluyorum ve karşı tarafa asılıyorum. Evet, bu şekilde. Zürafaları bu şekilde yaptığımız zaman çok düzgün oluyor arkadaşlar. Beşinci zürafamı yaptım ve altıncı zürafamı geri döndüm ve bu altıncı zürafamın içine sinek kanadı yapıyorum.
Ve ikincisine kanadıma geçtim. Ve ikincisine kanadımı da yapmış oldum. Ve zürafaları yapmaya geçtim. Bu kadar yeterlidir arkadaşlar. Ve çiçeklerimi yapmaya geçiyorum. Çiçeğimi bu şekilde ben yapmıştım arkadaşlar. Bu yuvamın içine iki tane de sinek kanadı yapıyorum. Dört tane yaptığımız zaman bu şekilde çiçeğimiz oluşmuş oluyor. Bir tane pırpırımı yaptım. Yine aynı şekilde pırpırımın tepesine sinek kanadımı yapıyorum. Dört tane sinek kanadımı yaptım arkadaşlar. Ve gülüm bitmiş oldu. Tam bu, burada beş tane zürafam vardı. Üçüncü zürafamın içine batıyorum. Bu zürafamın içine de bir tane sinek kanadı yapıyorum.
Pırpırımı yaptım. Pırpırımın tepesine sinek kanadımı yapıyorum. Evet, bir tane sinek kanadımı yaptım ve sinek kanadımın tepesine düğümümü atıyorum. Tekrar bu taraftaki sinek kanadımın tepesine düğümü atıyorum. Geri döndüm ve bu yuvama çiçeğimi yapıyorum arkadaşlar. Bir tane pırpırımı yaptım. Pırpırımın tepesine sinek kanadımı yapıyorum. Birinci sinek kanadımı yaptım. İkinci sinek kanadıma geçtim. İkinci sinek kanadımı da yaptım. İpim çıkmasın diye iğnemi ipimi bağladım. Ve üçüncü sinek kanadıma geçtim arkadaşlar. Üçüncü sinek kanadımı da yaptım. Ve dördüncü sinek kanadımı yapıyorum. Yine üçüncü zürafamın içine batıyorum. Bir tane pırpırımı yaptım. Pırpırımın tepesine buraya bir tane sinek kanadı yapıyorum.
Tekrar buraların sinek kanatlarının üstünü yaparak devam ediyorum arkadaşlar. Modelim bu şekilde hanımlar. Bakın çok güzel. Hepiniz yapabilirsiniz. Zamanınızı bana ayırdığınız için size çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.